Gelecek sizsiniz. Bugün milli mücadelemizin başlatılmasının 102. yıl dönümü. Yolunda istiklal ve istikbal sevdasıyla yola çıkılan ve asırlarca bitmeyecek bu kutlu yolculuk. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü adına Gençlik ve Spor İl Müdürü Sayın Birdal Öztürk tarafından Atatürk Anıtı'na çelenk sunulacaktır. Arz ederim.
Büyük Önder Atatürk'ün 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkarak başlattığı milli mücadelemiz Türk tarihinde önemli dönüm noktalarından biridir. Tarih boyunca bağımsız yaşamış olan Türk milletinin yine de dünya üzerindeki varlığını hür, bağımsız olarak sürdürmesi için buna inanan ve Türk milletini yine milletin kendi azim ve kararı kurtaracaktır diyen Yüce Önder 7'den 70'e kuzeylisi, güneylisi, doğulusu, batılısı her insanımızı arkasına alarak milli mücadeleyi başlatmış ve tüm yoksulluğa, yoklukluğa rağmen bu mücadelede Türk milleti başarı elde etmiştir. Türk gençliği bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da atasına emanete, Cumhuriyete sahip çıkacak, onun gösterdiği hedef olan çağdaş uygarlık düzeyinin üzerine çıkarılması için üstüne düşen görevi yerine getirecektir.
İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin.
Trabzon 15 Temmuz Şehitleri Anadolu Lisesi 12. sınıf öğrencisi Mustafa Kaplan'ı Samsun Güneşi isimli şiiri okumak için davet ediyorum.
Gönlümüzü harladı Samsun'dan doğan güneş. O alev saçlarıyla güneşi kıskandırdı. Heybetli duruşu.
Hakan! Hanife, bir değişik merkezini alın da fotoğraf çekilelim. Hakan Yamak. Nerede?